Dört duvarla çevrili bir ormanda hapsolsanız hayatta kalabilir miydiniz? Hayatta kalma oyunu geliştiriyoruz. Bölüm iki. Oyunumuzda ne kadar dört duvar arasında hayatta kalmaya çalışsak da doğa her yerde doğadır arkadaşlar. Bu nedenle çevreyi doğal ve göze hitap edecek tatlılıkta tasarlamamız lazım. İşte hedefimiz bu bölüm oyunumuz için tatlı bir renk paleti bulmak ve güzel bir çevre yakalamaya çalışmak olacak. Hatırlarsanız oyunumuzun mevcuttaki çimleri fazla koyu ve doygun bir yeşile sahipti. İlk olarak bu doygun yeşil tonumuzu daha pastel bir tona çeviriyoruz. Ayrıca tüm oyun alanımızda dümdüz bir araziye sahipti ve her taraf sadece çimenlerle doluydu. Futbol sahası, halı saha gibi. <laughs> Yeni halinde bu yapaylığı bozmak için çevreye ufak engebeler ekledik ve çimler dışında aralara toprak alanlar da serpiştirdik. Bu tatlı dokunuşlarla daha doğal görünen bir ortam sağlamaya çalıştık diyeyim. Peki bu çevre ve çimlerdeki renk sistemi nasıl çalışıyor? Çimlerimiz renklerini hemen altındaki zeminlerden alıyor arkadaşlar. Mesela toprak üzerinde bulunan çimler kahverengi, yeşillik alandakiler de yeşil rengini altındaki zeminden alıyor. Bu sistem ortamın daha doğal görünmesini sağlıyor. Bunun en güzel örneğini renk geçişli alanlarda görebilirsiniz. Mesela topraktan yeşile geçiş yapan bir alan. Tıpkı altlardaki zeminler gibi çimlerimizin de kahverengiden yeşile doğru yumuşak şekilde geçiş yaptığını görebilirsiniz. Dört duvar arasında hapsolmuş bir çocuğun hayatta kalma çabası ilginizi çekiyorsa yeni bölümler için beni takip edebilir. Survival'da Steam'den istek listenize ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere belki.